Merhaba arkadaşlar, Nimet'in Örgüleri örgü kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Li serisinin yeni üyesi olan Tavşan Li'yi öreceğim arkadaşlar. Ben sabit olan parçalarını ördüm. Sizlere de açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Oradan gidip bu parçaları arkadaşlar oradan örebilirsiniz. Şimdi farklı olan parçaları sizlerle birlikte öreceğiz arkadaşlar. Kulağını yapalım. Kulağı için ben içine pembe ip, istediğiniz herhangi bir ton kullanabilirsiniz. Bir sıra şurada pembe ipten örmek istiyorum. Zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincirimi çektim arkadaşlar. İkinciye batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 1, sıradaki yuvaya batıyorum. 2, 3, 4, 5 tane sırasıyla zincire batıp sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Tığıma doladım. Çakma trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane de bakın çakma trabzanımı yaptım. Yine tığıma doladım. Son bir yuvamız kaldı. Buraya ikili trabzan yapıyorum. İkisini bir geçip ikisini bir geçirdiğim trabzan yaptım. 6 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6.'yı da yaptım arkadaşlar. Örgümün diğer yüzüne döndüm. 3 tane çakma trabzanımı yapıyorum. Doladım. 6 tane yaptığım yuvanın hemen yanındakine çakma trabzanımı yapıyorum. Yani hepsini birlikte çekiyorum. 3 tane çakma trabzan yapıyorum. Bu ipi de arasında yürütüyorum. Arkada saklamakla uğraşmayalım. 2, 3 tane çakma trabzanımı yaptım arkadaşlar.
Şimdi sık iğne yapıyorum. Dolamadan kalan ilmeklerimi bakın şöyle 1 2, pardon doladım şurayı. 3 4 ve 5.ye de batıyorum. En baştaki ilmeğime battım. Burada ilmek kaydırma yapıyorum. Arkadaşlar üst sıraya çıktım ve beyaz ipimi kullanacağım burada. Ama şu ilmek kaydırmayı yapmadan önce şu en son ilmeğimizden beyazımızı geçelim. Şöyle bunu en son battığım 5. ilmeğim. Buradan arkadaşlar beyaz ipimi örüyorum. En baştaki yine ilmeğime batıyorum. İlmek kaydırmayla üst sıraya çıkıp bir zincirimi çektim. Şöyle bu iplerimi sıkılayıp pembe ipimi de koparacağım. Şimdi örmeye devam ediyorum. Bunu burada bağlamayacağım. Beyazımı bu tarafta, pembemi o tarafta içinde yürütüp arkadaşlar koparacağım. Kaybedeceğim yani yok edeceğim. Şimdi oluşan ilmeklerimizi şimdi üste çıktığım yuvaya tekrar bir kez daha batıyorum. Sık iğne yapacağız. Her yuvaya birer tane sık iğne batıyorum şimdi. İpimi de içinde yürütüyorum. Şöyle. Her yuvaya birer tane sık iğnemi yapıyorum. Bunu kesebilirim artık şurada. Evet. Bu 6 tane olan ikili trabzan yapmıştık. Oraya geldiğimiz zaman şunu sökeyim, başı burası. Çakma trabzan yapıyorum onun üstüne arkadaşlar. Biraz daha kulağımızın üst tarafı geniş olsun ve dönsün diye. 6 tane evet çakma trabzanımı yaptım. Bakın kulağımızın ucu döndü. Sık iğne yapmaya devam ediyorum.
Şimdi şu pembe ipimi de burada yürüteceğim ki dediğim gibi ipleri gizlemekle sonra uğraşmayalım. Arasına alıyorum. Sık iğnemi örmeye devam ediyorum. Evet, şuradaki ilmeğimi de ördüm. Yine ilmek kaydırmayla bakın üst sıraya çıktım, zincirimi çektim ve kulağımı bitirdim arkadaşlar. Bakın tavşanımızın kulacı. Şimdi dikecek kadar yine ipimizi burada bırakıyoruz. İsterseniz şöyle bir bakalım. Bir sıra daha örebiliriz birazcık, değil mi? Küçük bir kulak oldu. Ben buna bir sıra daha arkadaşlar üstünü örmek istiyorum. Birazcık büyütelim kulağımızı biz. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 tane yaptım arkadaşlar. Sıradaki yuvaya şöyle çevirelim, sonra döndürürüz bu tarafa, kolay örelim. Buraya çift batıyorum. 8 tane ördüm. Evet. Ve tek tek batmaya devam ediyorum. 1 2 Üçüncüye tekrar çift batıyorum. Yine kulağım dönecektir. Ama çok da kıvrılsın istemedim. 2 Yine üçüncüye çift batıyorum. Evet, kalan ilmeklerimi de her yuvaya birer tane yapıp bakın. Evet. Sıramı bitiriyorum. İlmek kaydırmayla üst sıraya çıkıp evet, böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Kulağımızın ucu da kıvrıldı. Şimdi yine dediğim gibi ipimizi dikecek kadar ipimi bırakıp kesiyorum. Diğer kulağını da örelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir burun işlemesi yapalım şimdi. Şöyle gerilerden bir yerden gözümüzün hemen şöyle bir alt sırasına, şuraya 1 2 3 sıraya yapacağız. Şuradan çıkalım. İçine kalsın. Şu 3 tane 1 2 3 yuvaya 2 sıra alttan, ortadakini de 2 altını sayıyorum. Şöyle bir önce zeminini hazırlayalım. Bakın şöyle ve bir şekilde ve bu arayı birkaç sefer geçip dolduruyorum. Ortadaki ilmekten de tekrar tekrar geçiyorum arkadaşlar. Boş yerlerime ipim gelecek şekilde. Evet, bunu da geçelim ve baş kısma geliyorum tekrar. Evet. Bir iki seferde şöyle üzerinden geçelim. Evet. Minicik bir burun yaptık arkadaşlar. Ama şuraya en uç kısma geri geliyorum. Ve bir ilmek şöyle alta batmak istiyorum. Ve bu ipimi boyun kısmına geliyorum. Evet. İpimi burada düğümlüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi tavşanımıza bir kaş yapmak istiyorum. Kahverengi ipimizle şu kahverengi ipimi kullanayım. Minik iki tane kaşımız olsun. Yine arkasını düğümlüyorum. Şöyle gerilerden bir yerden batıp arkadaşlar, kaşımın şöyle üzerinden, gözümün hizasından göz kararı Minicik bir kaş şöyle. Şimdi aynı şekilde diğer gözümün üzerine de geliyorum. Bir ilmekten sadece bir sıradan arkadaşlar yapmışım. 1 2 3 ilmek. 1 2 3 şuraya batmam lazım. Bakalım. Evet, kafi. Bunu da yine kafasını dikmediğim için düğümümü boynumda yapacağım. Evet arkadaşlar. Burada düğümlüyorum. Evet, şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi tavşanımıza iki de küçük kiprik yapmak istiyorum ama kulaklarını dikelim. Ona göre kız olacak ama güzel olur kiprikle, değil mi? İki tane kiprik yapalım ama bunlar kalın mı olur? Daha bir ince iple şurada kulaklarımızı dikelim arkadaşlar. Evet, kulağımı dikeyim ben arkadaşlar. Kiprik uygun görürsek kipriklerini yaparız. Şimdi kulaklarımızın yerini ayarlamak için şunları alayım. Toplu iğnelerimi kullanıp arkadaşlar şöyle bakalım nereye güzel olursa, kulaklarımız yakın mı güzel olur, uzak mı güzel olur. İkisini aynı noktadan mı çıkarsak iyi olur. Evet, şöyle. Hatta kulaklarımızın uçlarını şöyle birleştirip bakın böyle de dikebiliriz arkadaşlar. Güzel oldu ama isterseniz ikisini şöyle aynı noktaya da dikebiliriz. Bu da gayet tatlı oldu. Bir de biraz daha arasını açıp hani yerlerini siz de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir de böyle de dikebilirsiniz arkadaşlar.
Ben ikisini de şöyle birleştirip şöyle böyle yandan dikeceğim arkadaşlar. Bir tanesini tutturayım önce, diğerini sonra ona göre karar verip dikelim. Şimdi sihirli halkamızın, bakın şuradaki sihirli halkamız ilk sıra 1, 2, üçüncünün üzerine dikeceğim. Çok böyle geniş bir yere gitsin istemiyorum. Yani yanlara çok dağınık kulak olsun istemiyorum. İkincisinde yine ayrı dikmek isterseniz de 1, 2, 3. ilmeğinizin üstüne şöyle dikebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz dibine dikersiniz. Şimdi şuna ipimi iğneme takayım. Şuradan bir geçirmek istiyorum. Ve 1, 2, 3. ilmeğimi şöyle geçip sıkılıyorum. Bir de şu arka taraftan evet. Bu ipimi de arkadaşlar dibine de düğümleyebiliriz. İlmeklerden şöyle etrafından arkadaşlar dönüp bakın böyle de düğüm yapabilirsiniz. Hemen diğer ilmeğin yanından geçip farklı bir yere birkaç sefer gelirseniz ipiniz açılmayacaktır ve gözükmeyecektir.
Evet. Diğer kulağımı da arkadaşlar dikiyorum. Ona pek karar veremedim ama 1, 2, 3.'ye şöyle bir daha deneyeyim. Evet, ayrı dikeceğim arkadaşlar. 1, 2, 3.'ye şuraya dikeceğim kulağımı da. Kulağımı da aynı şekilde arkadaşlar buraya dikip geliyorum. Kulağımı buraya dikeceğim. İpimi takayım. Kulağımı dikip geliyorum. Evet, kulağımı diktim arkadaşlar. Bakın gayet tatlı oldu. Şimdi bedenle kafamızı buluşturalım. Dikelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arka biten yerimiz şöyle 1, 2, 2 tane sıra üstte kalıyor. Üçüncü araya kadar şöyle geliyorum. Şu ilmeğimizin bittiği tarafa. Burası arka tarafımızdı. Bunu arkaya gelecek şekilde şöyle ayarlıyorum. Yani kafanızın şöyle düz olacak şekilde ayarlayın. Bunun da yine 1, 2, üçüncüsüne dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle koyalım. Düz bir şekilde. 1, 2, üçüncüsü de şurası. Evet, şöyle koydum. Kafam öne bakacak şekilde. Bakın bir ipimin çıktığı yerden tekrar batıyorum. Yandaki yuvadan. Yine üstte de sıkılayacağım. Şimdi görün diye böyle sıkılamadım. İpimin çıktığı yerden batıp bir yandaki yuvadan. Alt tarafı da yine aynı şekilde sıkı bir şekilde kafamızı buraya dikeceğiz. Yine ipimin battığı yere batıyorum arkadaşlar. Unutmayın, üstte iki sıra kalacak arkadaşlar. Üçüncüye dikeceğiz. Şöyle kontrol ediyorum. Burada bir ilmek aşağıya kaymam gereken sıram var. Sıra döndüğümüz yer. Evet, ipimin çıktığı yerden batıyorum. Bir alttan bir üstten. Buradaki ilmek sayılarımız birbirine denk geliyor.
Evet, tekrar alt taraftan şöyle bir kontrol edeyim. Evet, ön tarafı düzgün. Evet, bu şekilde dolana dolana kafayı hepsini sıkı bir şekilde dikelim arkadaşlar. Dikip geliyorum ben arkadaşlar. Bakın şöyle düzgün bir şekilde kafamız dikilecek. Evet, bitirip geliyorum. Kafamı diktim arkadaşlar. Buraya da sonuna geldim. Buraya da düğümlüyorum. Şu diktiğim iplerin birine battım. Şöyle bir tane biraz doladım. Biraz sağlam olsun diye. <coughs> Birazcık da geriden çıkıp ipimi kesiyorum. Kollarımızı da dikelim arkadaşlar. Kollarımızın yeri de yine iki taraf yana dikeceğiz biliyorsunuz. Üstten sadece bir tane sıramız kalacak. Onun altındaki şu yuvalara, kafayı diktiğimizin yerin altındaki arkadaşlar o yuvaya şöyle kolumu iki yanlara şöyle göz kararı koyuyorum. Hemen şöyle göstereyim. Kolumuzun şu tombik olan yeri ön taraflara gelecek. Şöyle yana koydum. Bir ilmekten geçiyorum. Bir de kolumdaki ilmekten geçip aynı ilmekten geçip yandaki ilmekten çıkıyorum. Kolumdaki sıradaki ilmekten geçip bedenden aynı yuvadan geçip yandakinden geçiyorum. Evet, biliyorsunuz 4 tane ilmeğimiz var kolda. Evet arkadaşlar. Tekrar bedenden bir daha şöyle geçeyim. Bunu da şöyle koltuk altındaki bir ilmekten, bakın şöyle geçseniz bile ipiniz çıkmaz. Bir yandaki hemen ilmeğin yuvasından geçip şöyle başka yere gidiyorsunuz. Buradan da şöyle uzak bir yere gidin. İpimizi keselim.
İpiniz arasında kalacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde diğer kolumuzu da dikip tavşan liğimizi arkadaşlar bitiriyorum. Tavşan liğimizin o kolunu dikip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kollarımızı da diktim. Tavşanımızı bitirdim ama dikiş ipiyle şöyle ince bir iple arkadaşlar tavşanımıza kiprik yapmak istiyorum. Yine şöyle gerilerden bir yerden batıp gözümüzün hemen şöyle yanından çıkıyorum. Evet, takılması lazım düğümümüzün. Biraz daha düğümümüzü büyütelim. Sık iğne aralarından içine girsin diye gözümüzün şu yanından çıkıyorum. Evet, takıldı bu sefer. Şimdi bir şöyle iki ilmek ya da bir ilmek de olabilir. Bir ilmek olsun çünkü küçük bir tavşan. Bir ilmek yana, bir ilmek de şöyle çapraz üste batmak istiyorum. Şöyle şuraya. Şimdi buradan ipimi karşı tarafa geçeceğim. Geçemediğim için şuradan çıkıp tekrar gireceğim arkadaşlar. Evet, şöyle. Aynı yerden tekrar istediğim yere gelmek için tekrar batıyorum. Gerçi buradan da biraz geçiş zor olacak. Şuradan gideyim. Gözün altına geldim. Biliyorsunuz bir ilmek yan, bir ilmek çapraz yaptım. Bir ilmek yanımı yapıyorum. Bir ilmek de aynı ilmeğin çapraz tarafına batıyorum şuraya. Evet arkadaşlar. Ve bunu da içinde yürütüp siyah ip olduğu için arkadaşlar belirgin şey yapamıyorum. Şöyle içinden biraz yürütüp keseceğim.
Bu işleme işlerini daha önce yaparsanız hepsini boyun kısmında arkadaşlar düğümünü atıp saklama işi daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Sonra olunca birazcık ister istemez birazcık zor oluyor. Evet arkadaşlar, tavşan liğimizi de yaptık. Gayet tatlı oldu. Yine bu tavşanı da süslemek isterseniz arkadaşlar burasına şöyle bir pembe ile küçük bir detay işleyip koyabilirsiniz ya da bir düğme dikebilirsiniz. O da size kalmış. Anahtarlık ve çanta süsü olarak kullanabileceğiniz bir obje oldu, oyuncak oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, sevgiyle örün. Hoşça kalın.